Vespa PX Teknik kanalından herkese merhaba. Bugün Vespa PX 200'ün ya da kısaca iki zamanlı Vespa'ların kullanma kılavuzunda ve servis manuelinde yazan 4000 kilometre bakımları nelerdir? Bunları size anlatacağım. Yapılması gereken bakımların neden yapılması gerektiğini veya yapılmadığı durumlarda ne sonuçlar doğurabileceğini de yine size gösterirken anlatacağım. Dikkatle dinleyin. Bugün yaşadığımız birçok sorun bu makinelerin bakımlarını zamanında yapmamamızdan kaynaklanıyor veya parça parça ve düzensiz yapmamızdan kaynaklanıyor. Şimdi onları ben kısaca size anlatacağım. Gelin şimdi bakalım. Evet, şimdi 4000 kilometre bakım için yapmamız gereken kontrolleri söyleyeceğim. Şimdi ilk önce vites kutusunun yağ seviyesini kontrol ediyoruz. Vites kutusunun yağ seviyesini nasıl kontrol ediyoruz? Bu vidayı açtığımız zaman yağ seviyesinin burayla aynı hizada olması gerekiyor arkadaşlar. Birazcık yağ ekleyelim. Zaten taşan yağı biraz bekleyip kapatabiliriz. Yağımız azalmışsa iki seçenek vardır. Ya şanzımanın havalandırma valfinden fazla yağ aşırı ısındığı için buhar yaparak eksiltmiştir. Ya da krank keçemiz zarar gördüğü için şanzıman yağı silindire karışıyordur. O yüzden buranın kontrolü çok önemli. Şimdi diğer bir kontrolümüz de bujimizin kontrolü. Bujimizi kontrol ediyoruz. Şurada bir tane göstereyim. Bujinin elektrodunu da kontrol etmemiz gerekiyor. Yani buji ateşleme yapabiliyor sağlam ama şu uç kısmındaki elektrot üstü düz değil de kavisli hale geldiyse bujimizi de değiştirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda silindir soğutucumuzu söküp silindir kapağımızın dibinden veya herhangi bir yerinden emisyon kaybı var mı, yani bir kaçak var mı diye gözle bir kontrol etmemiz gerekiyor. Onun dışında şurada vites değiştiricimiz var. Vites değiştiricimiz devamlı hareket halinde olduğu için burayı açıp buranın içerisini temizleyip yağlamamız gerekiyor. Biraz kalın yağ kullanabilirsiniz. Yağlamazsanız ne olur? Buraya zamanla dolan toz, pislik vites geçişlerini zorlaştırır. Yani çok zor yaparsınız. Vites geçişleri zorlaşınca da arkadaşlar burada bakın gördüğünüz iki tane itme ve çekme telleri var. Bu tellere yük daha fazla bineceğinden zamanla telleri koparabilirsiniz. Şimdi ön tarafta yapacağımız kontrollerde de Fren kolunun, debriyaj kolunun, fren kolunun yağlanması. Hemen şöyle yapalım. Kilometre telinin kontrolü var. Fren ön telinin kontrolü var. Aynı zamanda kilometre telinin buradan çıkarıp burayı gres yağıyla takviye yapmamız gerekiyor. Buranın yağlanması var arkadaşlar. Bir de şu üst kafayı çıkardıktan sonra gaz kolunun düzeneğini yağlayabilirsiniz. Daha akıcı olması için bakın. Bunları aksatmadığınız sürece kablo kopma olasılığı düşer. Vites, fren, debriyaj. Yani motosikletimizdeki bütün tellerin zamanla kopmasının en büyük sebeplerinden biri düzensiz bakımlardır. Bu tellerin içerisine mesela belli aralıklarla, yani bu 4000 kilometre ve biraz sonra bahsedeceğim 8000 kilometre bakımlarında bunların temizlenmesi ve yağlanması var. Eğer biz bunları zamanında temizlemezsek ve yağlamazsak içeride sürtünmeden dolayı aşırı kuruyorlar ve bir zaman sonra ısıdan dolayı yapılarını kaybedip kopabiliyorlar arkadaşlar. Hem eski oldukları için. Dolayısıyla bu kontrolleri ve bu bakımları düzenli yaptığınız zaman gözünüz kapalı bu motosikletlerle her yere gidebilirsiniz.